Abi bayağıdır uyuyorum. Oo, günaydın arkadaşlar, nasılsınız? Bugün gerçekten süper bir gün olacağına inanıyorum. Görüyorsunuz bugün fakir hayatımın arkadaşlar üçüncü günü. Yani biliyorsunuzdur belki ben arkadaşlar fakir hayatı yaşıyorum. Bugün arkadaşlar üçüncü günü gerçekten evimi artık ben yani gerçekten kendi eski zengin milyarder evim gibi görüyorum. Eski arkadaşlarımı falan özlüyorum ama arkadaşlar ne yapalım işte fakir hayatında anlamak için öyle bir şey yapmak gerekiyordu. Size arkadaşlar evimi tanıtayım şöyle, görmüş olduğunuz gibi evim gerçekten süper bir ev. Şurada kapılarım var. Yani kapılarım arkadaşlar gerçekten ee, çok havalı kapılar. Şurada bir çalışma masası var görmüş olduğunuz gibi. Burada arkadaşlar işte odun falan. Burada işte odun falan yapıyorum arkadaşlar. Onun dışında burada da efsanevi bir yatağım var. Burada da arkadaşlar uyuyorum. Onun dışında evimde çok fazla şey yok. Ama arkadaşlar merak etmeyin, yakında bu evi gerçekten süper bir şekilde tamamlayacağız. Şimdi açıkçası ben yeni bir köye geldiğim için burada da ne yapacağım falan... Ne? Bir dakika, burada Huggy Wuggy var. Bir dakika, bu ne? Şuna bakın arkadaşlar, bu abi sanırsam eski arkadaşım ya. Eski arkadaşlarımdan biri yapmış olabilir bunu. Galiba hala beni köye bekliyorlar ama ben artık artık fakir köyündeyim. Bir daha o köye gitmem abi. Ben fakir olmaya gerçekten arkadaşlar alıştım. Ee, bu arada bu Huggy Wuggy arkadaşlar ben çok korkuyorum. Evime kaçacağım. Bir dakika, bu abi bu Huggy Wuggy eski dostlarım falan yapmamış. Bir, ne? Evimden mi geliyor? Abi bu Huggy Wuggy'den Abi Huggy Wuggy'den mi geliyor yoksa benim evimden mi geliyor? Gerçi hiç anlam veremedim. Bir dakika ya. Abi burada birileri mi var? Ne oluyor? Ne oluyor?
Ulan fark edildik mi ya?
Abi ne oluyor? Yemin ederim arkadaşlar hiç anlam veremedim şu anda. Ben bir yerlerden ses geliyor ama acaba evimden mi geliyor? Huggy Wuggy'den uzaklaşmama rağmen hala kulaklarımı tırmalıyor o ses ya. Bir dakika dur. Yine mi geliyor? Yine mi geliyor? Abi bu bayağı derinden geliyor arkadaşlar. Sanırım evimin altında bir ya bir şey. Abi bu çok korkunç. Bir dakika. Bismillah. Arkadaşlar sizce bakmalı mıyım abi? Bunu hemen yorumlara yazın. Sizce bakmalı mıyım? Ben gerçekten korkuyorum ama galiba bakmam lazım. Bir dakika. Lan! Şşt! Alo! Sen kimsin? Hey!
Lan!
Sen kimsin lan? Lan senin benim evimin altında ne yapıyorsun sen? Ne işin var senin burada?
Ha şey evinde kalayım. Elmas vereyim sana. Abi burada kalayım lütfen ya.
Kardeşim dalga mı geçiyorsun? Benim evimde ne yapıyorsun benden izinsiz? Bu ne? Lan oğlum bu ne yap?
Oğlum ara bakma lan.
Ne yapıyorsun benim evimin altında? Niye benim evimin... Lan çalma şunu, çalma çalma. Sen ne yapıyorsun benim evimin altında? Dostum sen ne zamandır benim evimdesin? Bak şunu bana düzgün şekilde açıkla, ne yapıyorsun? Oğlum seni şikayet ederim var ya, seni şikayet ederim.
Senin evin değil. Sen buraya taşınmadan önce ben buradaydım.
O zaman nasıl bana bu evi verdiler? Bak çalma şunu, sinir oldum, çalma şunu. Vallahi çalarım her şeyini. Git bu evimden yoksa seni belediyeye şikayet ederim. Bak buradan attırırlar. Sen beni elmasla kandırabileceğini mi sanıyorsun ha? Bekle bekle. Arkadaşlar şimdi bekleyin. Bunu ben hem evimden atacağım hem de elmaslarını alacağım.
Tamam istemiyorsan bunu veririm.
Durun durun. Bak bak hala konuşuyor.
Kardeşim tamam tamam, şimdi seninle şöyle bir anlaşma yapacağız. Gel benimle yukarı, gel gel. Şimdi seni tamam evden atmayacağım da sana bir ceza vermem gerek.
Geleyim.
Bak şimdi kardeşim, sana bir e, ceza vereceğim. Bunu uygularsan tamam burada konaklayabilirsin ama uygulamazsan seni belediyeye şikayet ederim ve benim evimden atılırsın.
Tamam tamam, ne yapacağım? Söyle hemen.
Şimdi kardeşim gel benimle, yapman gerekenler gerçekten yani çok bir tık zor olabilir ama ben seni zorlanacağını düşünmüyorum. Gel benimle hemen, bak şurada bir agivagi var, görüyor musun?
Evet.
İşte bu agivagi'nin önüne geçip on saat burada eğilerek duracaksın. Yapman gerekenler bu kadar.
Ben niye böyle bir şey yapıyorum ya? Sen benimle dalga mı geçiyorsun?
Ee, tamam o zaman ya, ben belediyeye gidiyorum. Tamam hadi görüşürüz, bay bay.
Ya tamam tamam, dur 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 yapacağım ya. Tamam, on saat böyle mi duracağım şimdi?
Tamam kardeşim bak on saat burada kalacaksın. Şimdi eğilmeye başla. Ben seni arada kontrolü geleceğim. Eğer bozduğunu görürsem direkt seni şikayet ederim.
Tamam tamam, yapma lütfen. Belediye söyleme beni.
Arkadaşlar şuna bakın nasıl kandırdı beni ay ya. Tamam kardeşim sen burada bir on saat bekle, ben geleceğim birazdan, tamam mı? Arkadaşlar abi şimdi o bitti bitti. Şimdi arkadaşlar tüm eşyalarını falan alacağım. Sonra da evimden arkadaşlar onu atacağım. Bak hala çalıyor arkadaşlar, bu manyak mıdır nedir ya? Şöyle hemen tüm eşyalarını ee, bu kalsın mı? Yok zaten benim evim abi burası. Şöyle alalım. Arkadaşlar şimdi bayağı zengin olduk açıkçası. Burada da biraz bıraktım ve görmüş olduğunuz gibi her yer abi böyle çok zengin arkadaşlar. Ben zengin hayatında bile... Kardeşim ne yapıyorsun lan, o ne, ne yapıyorsun, bak hala elinde blok var ya. Kardeşim bak şimdi biraz daha böyle seni burada bekleteceğim. Ee, biraz daha bekledikten sonra merak etme yani. Sen artık evine gideceksin, merak etme yani. Benim evimde yaşayabilirsin, sorun değil.
Tamam tamam. Of kollarım ya, bacaklarım da çok acıdı ya. Abi sonunda evime gideceğim. Vallahi çok bıktım ya. Adam bana niye böyle bir şey yaptırdı ki?
Hop kardeşim geldim geldim. Hadi bakalım gel lan gel, on saat oldu, gel gel.
Oh sonunda ya.
Hadi gel.
Oh bacaklarım var ya.
Tabii kardeşim acımıştır ya, biliyorum biliyorum. Arkadaşlar şimdi izleyin, onu hem belediyeye şikayet edeceğim hem de elmaslarını görmeyince bakalım ne olacak. Kardeşim sana bir soru soracağım. Senin de, e, sandıklarında elmas falan var mıydı?
Vardı vardı, bir sürü vardı ya.
Tamam sen bir dursana burada ya. Bir dur dur gelme. Bir şeye bakacağım ben.
Niye be?
Bekle bekle iki dakika bekle. Ee, kardeşim gel bakalım, buyur buyur gel.
Canım.
İşte bak her evini bıraktığın gibi e, işte.
Oğlum, oğlum elmaslarımı niye çaldın?
Kardeşim ben ne çalacağım, dalga mı geçiyorsun?
Oğlum elmaslarımı niye çaldın? Oğlum elmaslarımı niye çaldın?
Dostum ben senin elmaslarını niye çalayım ya? Sana işine bir şaka yapmak istedim. Yürü git lan evimden. Oğlum seni belediyeye de şikayet ettim.
Ne?
Elmaslarını da aldım. Burada duramazsın lan.
Elimdekini görüyor musun lan?
Tamamdır. Hayır o elindekini bırak tamam. Ee, belediye birazdan seni almaya gelecek zaten. Ezik. Oğlum sen benim evimde kalamazsın kalamazsın. Onları beni tehdit ediyorsan var ya, onu alırsın. Ama elindekileri de beni tehdit ediyorsan var ya, onu var ya o belediye sana alır yani, bir şeyler yapar, haberin olsun.
Oğlum hemen almam lazım.